Kılıç ve saban. Bu iki fatihten birincisi, ikincisine daima yenildi. Sağlıklı ve sürdürülebilir bir gelecek için bilinçli bir tarımın yapılması gerektiğini biliyoruz. Yenilikçi, çevreye duyarlı ve kaliteli içeriklerle her zaman çiftçimize etkin sonuçlar sunmaya çalışan Uniba Tarım, on altı bin metrekarelik en son teknolojik ekipmanlarla kurulan fabrikasında akıllı üretim teknolojileri, yapay zeka üretim ve depolama sistemleriyle eşsiz ürünler üretmeye ve tarıma değer katmaya devam ediyor. Bizler, birlikte büyüyelim felsefesiyle başladığımız bu yolda, sizlerin destekleriyle iki bin yirmi bir yılında Türkiye'nin en hızlı büyüyen yüz firması içine girmekten büyük onur duyuyoruz. Bitkiler için en faydalı içerikleri uzman teknik kadromuz ve kimya mühendislerimizle belirleyip, gelişmiş laboratuvarlarımızda yeni buluşlar yapıyoruz. Ürünlerimiz doğal içeriklerle desteklenmiş, bitki besin elementleri, amino asitler, deniz yosunları, özel formülize edilmiş biyostimülant özellikte olup, patentli ambalajlarımıza el değmeden tamamen otomatik sistemlerde dolum yapılmaktadır. Tüm aşamaları hassas bir şekilde kontrol edilerek ülkemiz ve dünya çiftçilerine ulaştırılmaktadır. Ülkemizin her bölgesinde var olan Uniba ürünleri dünyada dört kıtada yirmi üç ülkeye ihraç edilmektedir. Türkiye'de ilk mikrogranül E D D H demir üretimi yapan şirketimiz, özel gübreler statüsünde hem kapasite hem de ürün kalitesi olarak üst sıralarda bulunmakta ve yatırımlarına hızla devam etmektedir.
Bilinçli bir tarımın yapılabilmesi, yenilikçi çözümler sunmak, doğanın bitkilere verdiği gerçek potansiyelleri ortaya çıkarmak ve çiftçimizin ekonomisini daha da ilerilere ulaştırabilmek olan felsefemizle ilk günkü gibi heyecanla diyoruz ki, birlikte büyüyelim.